Ferisiler İsa'nın Yahya'dan daha çok öğrenci edinip vaftiz ettiğini duydular. Aslında İsa'nın kendisi değil, öğrencileri vaftiz ediyorlardı. İsa bunu öğrenince Yahudiye'den ayrılıp yine Celile'ye gitti. Giderken Samiriye'den geçmesi gerekiyordu. Böylece Samiriye'nin Sihar denilen kentine geldi. Burası Yakup'un kendi oğlu Yusuf'a vermiş olduğu toprağın yakınındaydı. Yakup'un kuyusu da oradaydı. İsa yolculuktan yorulmuş olduğu için kuyunun yanına oturmuştu. Saat 12 sularıydı. Samiriyeli bir kadın su çekmeye geldi. İsa ona, bana su ver içeyim dedi. İsa'nın öğrencileri yiyecek satın almak için kente gitmişlerdi. Samiriyeli kadın, sen Yahudisin, bense Samiriyeli bir kadınım dedi. Nasıl olur da benden su istersin? Çünkü Yahudilerin Samiriyelilerle ilişkileri yoktur. İsa kadına şu yanıtı verdi. Eğer sen Tanrı'nın armağanını ve sana bana su ver içeyim diyenin kim olduğunu bilseydin, sen ondan dilerdin, o da sana yaşam suyunu verirdi. Kadın, efendim dedi, su çekecek bir şeyin yok, kuyu da derin. Yaşam suyunu nereden bulacaksın? Sen bu kuyuyu bize vermiş, kendisi, oğulları ve davarları ondan içmiş olan atamız Yakup'tan daha mı büyüksün? İsa şöyle yanıt verdi. Bu sudan her içen yine susayacak. Oysa benim vereceğim sudan içen sonsuza dek susamaz. Benim vereceğim su içende sonsuz yaşam için fışkıran bir pınar olacak. Kadın, efendim dedi, bu suyu bana ver. Böylece ne susayayım ne de su çekmek için buraya kadar geleyim. İsa, git kocanı çağır ve buraya gel dedi. Kadın, kocam yok diye yanıtladı. İsa, kocam yok demekle doğruyu söyledin dedi. 5 kocaya vardın, şimdi birlikte yaşadığın adam kocan değil. Doğruyu söyledin. Kadın, efendim anlıyorum, sen bir peygambersin dedi. Atalarımız bu dağda tapındılar. Ama sizler tapınılması gereken yerin Yeruşalim'de olduğunu söylüyorsunuz. İsa ona şöyle dedi. Kadın, bana inan. Öyle bir saat geliyor ki babaya ne bu dağda ne de Yeruşalim'de tapınacaksınız. Siz bilmediğinize tapıyorsunuz. Biz bildiğimize tapıyoruz. Çünkü kurtuluş Yahudilerdendir. Ama içtenlikle tapınanların babaya ruhta ve gerçekte tapınacakları saat geliyor. İşte o saat şimdidir. Baba da kendisine böyle tapınanları arıyor. Tanrı ruhtur. Ona tapınanlar da ruhta ve gerçekte tapınmalıdırlar. Kadın İsa'ya, Mesih denilen meshedilmiş olanın geleceğini biliyorum dedi. O gelince bize her şeyi bildirecek. İsa, seninle konuşan ben oyum dedi. Bu sırada İsa'nın öğrencileri geldiler. Onun bir kadınla konuşmasına şaştılar. Bununla birlikte hiçbiri ne istiyorsun ya da o kadınla neden konuşuyorsun demedi. Sonra kadın su testisini bırakarak kente gitti ve halka şöyle dedi. Gelin yaptığım her şeyi bana söyleyen adamı görün. Acaba Mesih bu mudur? Halk da kentten çıkıp İsa'ya doğru gelmeye başladı.
Teşekkürler ve ismini karıştırdığım için özür dilerim. <laughs> Evet, Yuhanna İncil'inin 3. ve 4. bölümlerinde İsa birbirinden çok farklı iki kişiyle karşılaşır. 3. bölümde saygın, dindar, eğitimli, Yahudi bir din adamı olan Nikodim ile yaptığı konuşmayı görüyoruz. Bu dördüncü bölümde ise İsa'nın ahlaksız bir yaşam tarzı olan Samiriyeli bir köylü kadınla tanıştığını görebiliriz. O kadın Nikodim'den çok farklı bir karaktere sahipti. Rab İsa Nikodim'le konuştuktan sonra Yeruşalim çevresinden ayrılmıştı. Çünkü Ferisilerin kendisini kıskanmaya başladıklarını fark etmişti. Şu birinci ayetten üçüncü ayete kadar. Ferisiler İsa'nın Yahya'dan daha çok öğrenci edinip vaftiz ettiğini duydular. Aslında İsa'nın kendisi değil, öğrencileri vaftiz ediyorlardı. İsa bunu öğrenince Yahudiye'den ayrılıp yine Celile'ye gitti. <clears throat> İkinci ayet önemlidir. Şu ortadaki ayet. Çünkü şu anlama geliyor. Hiç kimse Mesih İsa tarafından vaftiz edildiği için Tanrı'nın krallığında özel bir yere sahip olduğunu iddia edemedi. Eğer böyle biri olsaydı diğer öğrencilerden çok daha önemli olduğunu düşünmeye meyilli olabilirdi. Bu yüzden Rab hikmetiyle insanların karakterinin nasıl olduğunu çok iyi bildiğinden Rab İsa kendisi hiç kimseyi vaftiz etmedi. Tanrı'nın gözünde hepimiz eşitiz ve hiçbirimizin başkalarına üstünlük taslamaya hakkı yoktur. İsa ne olacağı konusunda endişelendiği için Yahudiye'den ayrılmadı. Ferisilerin ne yapacağından korktuğu için de gitmedi. Doğru zamanın geldiğini anladığında hayatını feda etmeye ve kendisini düşmanlarına teslim etmeye tamamen razı olduğunu hatırlıyoruz. Ancak o zaman henüz gelmemişti. Hala yapması gereken çok iş vardı. Bu yüzden Celile'ye geri dönmek üzere Yeruşalim'den ayrıldı. Gidebileceği en kısa yol Samiriye'den geçmekti.
Aşırı dindar Yahudiler, Samiriyelilerin yaşadığı yerlere yaklaşmaktan kaçınırlardı. Onlara göre Samiriyeliler kirliydi ve murdardı. Ancak sıradan Yahudilerin bu kadar katı olmadığını görebiliyoruz. Yuhanna bize öğrencilerin bu kadının köyünden yiyecek almaya gittiklerini söyler. Şu 8. ayet. İsa'nın öğrencileri yiyecek satın almak için kente gitmişlerdi. Öğrenciler o kadar katı değildiler. Ve tabii ki Mesih, Rab İsa'nın yaşamında yabancılara karşı ön yargıya asla rastlamıyoruz. Onun döneminde de kadınlara karşı çok yaygın olan ön yargıyı da bulamıyoruz. Tamamen doğal bir şekilde bu Samiriyeli kadınla konuşmaya başlıyor. Ben İskoçyalıyım. İskoçyalı biri veya başka bir Batı Avrupalı bu bölümü okursa nasıl karşılık verir? Büyük ihtimalle aşağı yukarı şu şekilde. Tamam, güzel. İsa bir kadınla konuşuyor. Ne olmuş yani? Sanırım bir Türk bu olayın ciddiyetini daha iyi anlayabilir. Çünkü Mesih İsa kiminle buluşuyor? Bir Samiriyeli ile, Samiriyeli bir kadınla, Samiriyeli köylü bir kadınla, Samiriyeli köylü bir ahlaksız bir kadınla konuşuyor İsa. Nasıl olur da Rab İsa böyle biriyle zaman geçirmeye hazırdır? Bu olay bize neler öğretiyor? Olayı nasıl anlamamız gerekir? Kardeşim, eğer sen Türksen, bence kutsal kitabı okuduğunda daha avantajlı bir durumdasın, daha şanslısın. Çünkü geleneksel Türk kültürü, bir Batı Avrupalı'nın kültürüne göre mesela, Türk kültürü birçok açıdan kutsal kitabın kültürüne çok daha yakın. Geleneksel kültür en azından. Bu olay Anadolu'da bulunan bir köyde meydana gelseydi nasıl yorumlardı?
İtibarlı bir din adamı köyü ziyaret eder. Kuyunun başına oturur. Kötü şöhretli bir kadınla sohbet etmeye başlar. Ondan bir bardak su ister. Olur mu öyle şey? Sanmıyorum. Ancak Rabbimiz İsa bunu yaptı. Çünkü Rab İsa çok farklıdır. Olayın arka planında ne var? Şu Samiriyeliler melez bir halktı Yahudilere göre. Bundan 700 yıl önce İsrail'in kuzeyindeki krallık düşmüştü. Günahları yüzünden Tanrı onları cezalandırıp Asurluların ellerine teslim etti. Asurlular İsraillilerden bazılarını sürgün ettiler. Ondan sonra yerlerine Kenan ülkesine birçok puta tapan kavim yerleştirildi. Arta kalan kuzeydeki İsrailliler Tanrı'nın buyruklarını umursamadan o putperestlerle evlendiler. Zaman geçtikçe yeni bir halk oluşturuldu. Yani Samiriyeliler. Ve de karıştırılmış yeni bir din. İlk zamanlarda Samiriyeliler hem gerçek Tanrı'ya hem putlara tapındılar. Yavaş yavaş putlardan vazgeçip yalnızca Yahve'ye, İsrail'in Tanrısına hizmet etmeye başladılar. Ancak inançlarında hala birçok yanlış öğreti bulundu. Yahudilere göre Samiriyeliler sadece o sömürgecilerin melez soyu değildi, aynı zamanda kafirlerdi. Saf kanlı Yahudiler Samiriyelilerden nefret ettiler. Onlarla konuşmadılar, ilişki kurmadılar, kentlerine girmediler. Hahamlara göre onlara dokunmak bile mümini kirletmiş. Yüzyıllar boyunca iki halk arasında kalıcı bir düşmanlık oluşmuştu. Maalesef bu çağda da, bugünlerde de bize bu tür nefret yabancı gelmiyor. Bizim halkımızın nefret ettiği diğer bir halk var mı? Bizim geleneksel düşmanlarımız var mı? Varsa bu bölümü okuduğumuzda o kalıcı nefreti hatırlayalım.
Mesih İsa kendi kişiliğinde o nefreti yok etti. Tamamen yok etti. Bütün engelleri aşıp bu kadınla konuştu. Kadının sorularına cevap verdi. Onunla beraber zaman geçirdi. Demek ki İsa Yahudi olduğu halde bir Samiriyeli ile konuştu. Şu geleneksel düşmanla konuştu. Dahası Samiriyeli bir kadınla konuştu. O çağın hahamlarından biri şöyle buyurmuş. Dışarıda bulunduğunda bir erkek hiçbir kadınla konuşmasın. Kendi karısıyla bile konuşmasın. Yabancı bir kadınla kesinlikle konuşmasın, millet dedikodu yapmasın diye. Kurallar o kadar sertti o dönemde. O günlerdeki kadınlar ikinci sınıf vatandaştı. Sıradan bir erkek bir kadınla konuşmasaydı, Mesih İsa gibi bir din önderi nasıl bunu yapar? <clears throat> Olayı bir daha düşünün. Yabancı bir erkek köye girer. Oturup tanımadığı bir kadınla sohbet etmeye başlar. Şaşırtıcı bir şey. Şaşırtıcı. Bir de köylü bir kadınla konuşuyor İsa. Herkes o dönemde herkes onu Tanrı'nın sözü olarak veya gelecek olan Mesih olarak kabul etmediyse de halk onun çok büyük bir din önderi olduğunu düşündü en azından. O günlerdeki din önderleri genellikle aşırı kibirliydi. Luka 11. Bölümünde Mesih İsa Ferisileri şöyle azarlıyor. Vay halinize Ferisiler! Havralarda baş köşelere oturmaya ve meydanlarda insanların sizi hürmetle selamlamasına bayılırsınız. Vay halinize! İnsanların farkında olmadan üzerinde gezindikleri belirsiz mezarlara benziyorsunuz. Bu kadın büyük ihtimalle eğitimsiz biriymiş. Onun hayatı çok sınırlı olmalıymış. Çok fazla gezmemiş. İsa gibi bir haham, bir din önderi ona tepeden baksaydı, onu hor görseydi gayet normal olurdu. Fakat bu konuşmaya bak. Kadına karşı nasıl davranıyor İsa? Saygılı, sabırlı, nazik bir şekilde.
Bir erkek olarak veya bir din önderi olarak onun davranışında ayrımcılık var mı? Kibir var mı? Hiç yok. Galatyalılar 3 şöyle diyor. Artık Yahudi ve Grek, köle ve hür, erkek ve dişi arasında ayrım yoktur. Hepiniz Mesih İsa'da birsiniz. Elçi Pavlus o sözleri Galatya'daki imanlılara bundan 20 yıl sonra yazmıştı yaklaşık olarak. Pavlus İsa'yı örnek aldı. Çünkü İsa kadınlara karşı hep saygılı davrandı. Aynen Samiriyeli kadına karşı yaptığı gibi. Hepimiz Mesih İsa'ya gelebiliriz. İster kadın, ister erkek, Türk, Kürt, Ermeni, Süryani, çocuk, yetişkin fark etmez. Bir de şu var. Biz bazen kendimizi çok önemsiz hissedebiliriz. Tanrı benimle neden ilgilensin ki? Ben özel biri değilim. Bu kadına bak, köylü bir kadın. İsraillilerin düşmanlarına ait olan bir kadın. Rab İsa onunla beraber vakit geçirmek istediyse, seninle de ilgilenecek. Seninle de. İsa kadınla ilk kere olarak o gün buluştu. Kadının hayatının ne kadar düzensiz olduğunu hemen sezdi. Bir açıdan bunu tespit etmek zor bir şey değildi. Kadın öğle vaktinde kuyuya gelmişti. Günün ortasında geldi kuyuya. Su tulumu veya testi çok ağır bir şeydi. Bu kadar zor bir iş neden günün en sıcak saatlerinde yapıyor? Nedeni apaçık. Sihar bir köydü. En fazla küçük bir kasaba. Herkes bu kadını tanımış. Onun hayat tarzını da tanımışlar. Anadolu'da geleneksel bir köyü bir daha düşünün. Kuyuya sabah veya akşam gelseydi ne olurdu? Köyün diğer kadınları, köyün namuslu kadınları ona karşı nasıl davranırdı acaba? Hepimiz biliriz sanıyorum. Çünkü bu ahlaksız bir kadındı.
16. ayet İsa, git kocanı çağır ve buraya gel dedi. Kadın, kocam yok diye yanıtladı. İsa, kocam yok demekle doğruyu söyledin dedi. 5 kocaya vardın. Şimdi birlikte yaşadığın adam kocan değil. Doğruyu söyledin. Mesih İsa bunu nasıl bilebildi? Tanrı olduğundan mı? Değil. İsa tek kişilikte aynı zamanda gerçek insan ve gerçek Tanrı'dır. Tanrı olarak her şeyi bilir. Ancak bu dünyada bulunduğunda bazı şeyler ondan gizlendi. Yoksa gerçek bir insan olarak yaşayamazdı. Çünkü hiç kimse, hiçbir insan her şeyi bilmiyor, bilemiyor. Fakat gerektiğinde Kutsal Ruh İsa'ya bazı sırlar açıkladı. Bu yüzden diğer insanların bilemediği şeyler o bildi. Kutsal Ruh İsa'ya bu kadının durumunu, sorunlarını çok net bir şekilde açıklamıştı. Sen orada olsaydın, bu kadına karşı nasıl davranırdın? Onu azarlar mıydın? Hemen onu tövbeye çağırır mıydın? Rabbi ise o gün o kadını özgürlüğe kavuşturdu. Nasıl başlıyor? Çok basit bir şekilde. Kendisini muhtaç bir duruma koyuyor. Hava sıcaktı. İsa ile öğrencileri uzun uzun yürümüşlerdi. Yorgundu, susuzdu çünkü gerçek bir insandı. Kadından su istiyor. Bir düşünelim. <clears throat> Ne kadar harika bir şey. Bütün evrenin yaratıcısı, bütün nehirlerin ve göllerin yaratıcısı bu kadından su istiyor. Hayret bir şey. Kadın şaşırıyor. İsa bir Yahudi, kadın bir Samiriyeli. Nasıl olur da benden su istersin? Yani sizinkiler bizden nefret ediyorsunuz. Fakat İsa burada kendisi hakkında bir şeyler açıklamaya hazırlanıyor. 10. ayet. Eğer sen Tanrı'nın armağanını ve sana bana su ver içeyim diyenin kim olduğunu bilseydin, sen ondan dilerdin, o da sana yaşam suyunu verirdi.
Rab İsa kadının doğal günlük ihtiyaçlarını ruhsal gerçekler öğretmek için kullanıyor. Kadın kendisi bilse de bilmese de ruhsal açıdan susuzdur. Bunu anlaması lazım. Günahlarını görmesi lazım. Bir de izlediği dinin eksiklerini. İsa şunu deseydi haklı olurdu. Sen çok günahlı bir kadınsın, ahlaksız bir kadınsın. Dinin sapkın bir din. Günahlarından hemen şimdi tövbe et ve Tanrı'nın vahyettiği gerçek dini kabul et. Ama böyle davranmıyor İsa. Dolaylı bir şekilde kadının günahlarını açığa çıkarıyor. 16. ayet. Git, kocanı çağır ve buraya gel. Kadının cevabını daha önce görmüştük. Kadın, kocam yok diye yanıtladı. İsa buna nasıl bir cevap veriyor? Tabii ki yok, çünkü sen ahlaksız birisin. Hayır. Çok nazik bir şekilde yanıtlıyor. Fakat kadının günahlarını göz ardı etmesine izin vermiyor. İsa, kocam yok demekle doğruyu söyledin dedi. 5 kocaya vardın, şimdi birlikte yaşadığın adam kocan değil. Doğruyu söyledin. Bazen evet, günah hakkında açıkça konuşmak lazım. Ancak kaba davranmaya gerek yok. İnsanların hayatlarıyla, sorunlarıyla, günahlarıyla bile alay etmeye gerek yok. Biz tanıklık ediyoruz. Kutsal Ruh konuştuğumuz adamın vicdanına hitap ediyor. Senin hayatın nasıl? Acaba senin hayatın bir zamanlar bu kadının hayatına benzedi mi? Çünkü o da olabilir. Belki de senin hayatın hala bu kadının hayatı gibi olabilir. O da olabilir. İsa günahkarlara karşı nasıl davranıyor? Evet, gerekirse bazen bizi azarlayabilir. Kibirli, küstah isen sana karşı sert davranacak. Daha önce gördüğümüz gibi Ferisilerle çok ağır konuştu.
Ancak alçak gönüllü olanlara karşı, tövbe etmeye hazır olanlara karşı Mesih İsa çok merhametli davranıyor. Matta 11. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. Boyunduruğumu yüklenin, benden öğrenin. Çünkü ben yumuşak huylu, alçak gönüllüyüm. Böylece canlarınız rahata kavuşur. Bu kadının yükü şüphesiz aşırı ağırdı. İsa onu o yükten kurtarmak için gelmişti. Biz de bizi de hayatımızdaki bütün yüklerden tamamen kurtaracak İsa. Eğer ona güvenip bunu rica etsek. Mesih İsa hayatlarımızı yenilemek için geldi. Sıfırdan başlayabiliriz. Hatta her gün yeni bir başlangıç olabilir eğer onu izliyorsak. Bu kadının günahları o gün tamamen bağışlandı. Yarın ne olacaktı? Çünkü kadın birden hatasız, olgun hale getirilmedi. Yarın da yeni hatalar, yeni günahlar işleyecekti. Çözüm nedir? Kadın zaten biraz biliyor, bir dereceye kadar biliyor. 25. ayet. Kadın İsa'ya Mesih denilen meshedilmiş olanın geleceğini biliyorum dedi. O gelince bize her şeyi bildirecek. Rabbi İsa kendisi gelecek olan Mesih'tir, kurtarıcıdır ve bunu bilmesi lazım. İsa seninle konuşan ben oyum. Ben o Mesih'im. Mesih İsa çarmıhta bütün günahlarımızı yok etmek için ölecekti. Tabii ki İsa bu kadınla görüştüğü zaman henüz çarmıha gerilmedi. Ancak çarmıhın bereketleri daha şimdiden hissedilmeye başlandı. Kadın bir sonraki gün dua yoluyla Tanrı'dan bağışlama isteyebilirdi. Ve Tanrı bunu ona verirdi. Ayet 3 şöyle diyor. Rabbin sevgisi hiç tükenmez. Merhameti asla son bulmaz. Her sabah, sabah tazelenir onlar. Sadakatin büyüktür. Kadın, şu kadın, bu kadın bunu artık tatmaya başladı. Mesih'e bütün inananlar için bu sözler geçerlidir. O kadın için, benim için, senin için. Bu vaat geçerlidir hepimiz için.
Rab bu kadının hayatında her engeli aştı ve bizim hayatlarımızda her engeli aşan lütfu ve merhameti bol olan Tanrı'ya hamdolsun. Bugün ve sonsuzlara dek. Amin.